Herkese merhabalar. Oğlak Burcu'nun falına bakacağız. Oğlak Burcu biraz sıkıntı mı yapmış? Biraz karamsarlık yapmış, evet. Yani birçok şeyi bir arada halletmeye çalışıyor. Sanki şu sıralar kendi kendini sıkıştırmış gibi. Hem duygusal yoğunluğu hem de yapması gereken şeyler, aile, iş birbirine karışmış gibi. Çünkü sıralama mı karıştı ya da her şey üst üste mi geldi? İşte bu sizi biraz karıştıracak. Bazı yanlış kararlar vermenize neden olabilir. Bir yerde durmanız gerekiyor. Bir tarafı halledip diğerini halletmeniz gerekiyor. Bu ikisini birbirine karıştırdığınız için de bazı şeylerde bir sapma olabilir. Zaman olarak, hedef olarak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden diyorum ki birazcık daha böyle daha sakin, daha ağır adımlarla acele etmeden, sanki bir yerden kaçıyormuş gibi bir acele haliniz var. Bir an önce halledeyim, artık her şey bitsin, durulsun, yoruldunuz belki de bazı şeylerden. Ama işlerinizin kolay gitmesi için, yani bazı şeylerin tekrarına düşmemeniz için planlı ve düzenli ilerleyen Oğlak Burcu neden bu sefer bunu yaptı? Birazcık yorulmuş olabilir. Ruhsal olarak biraz mental yorgunluk yaşamış olabilir. Bu sanırım kurtulmak için bir an önce olsun bitsin diye hareket ediyor olabilir. Ama beklemesi gerekiyor. Böyle üst üste yığdıkça daha çok uzayacak gibi. İşlerinizi, planlarınız düzenli bir şekilde yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. Bu yüzden sıkıntılar yaşıyorsanız da bu yüzden yaşıyorsunuz. Aile içerisinde düşünmek istemediğiniz şeyler var sanki. Artık görmek istemediğiniz, düşünmek istemediğiniz, tekrar tekrar yaşamaktan yorulduğunuz bazı şeyler var sanki. Birisi size arkasını dönmüş, siz ona arkanızı dönmüşsünüz. Gitmeniz gereken yollar var, askıda bekleyen planlarınız var. Neden böyle oldu? Bir oturup düşünmeniz gerekiyor sanki. Bu karışıklık sizi daha çok yorar. Bu kafanızdaki dağınıklık, her şey birbirini bir taraftan çekiyormuş gibi, farklı yönlere gidiyormuş gibi. Düzensiz, dağınık bir döneme mi giriş yaptık? Bu Oğlak Burcu'nu çok fazlasıyla yorar ve gerer. Siz de kendinizi tanıyorsunuz. Gerginliğiniz tamamen bundan kaynaklanıyor. Sakın başkasını suçlamayın. Sizin bazı şeyleri üst üste bindirip birbirine karıştırmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Yorgunsanız biraz dinlenip her şeyi düzenli bir şekilde yapmanızda fayda var. Çünkü bu sizin yapınıza ters. Tamamen yapınıza ters. O yüzden bazı aksilikler, bazı sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Bakın bu karamsarlığınız, yorgunluğunuz, isteksizliğiniz buraya yansımış. Ne demek oluyor? Birazcık dinlenmeye ihtiyacımız var. Ertelenmesi gereken şeyleri erteleyip acelesi olmayan şeyleri de biraz beklemeye almanızda fayda var. Ki İstemediğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Şöyle ki işinizle ilgili sorunlar çıkabilir. Ailevi sıkıntılar olabilir. Çünkü bu size gerginlik olarak geri dönecek. Biraz beklerseniz sanki böyle su gibi her şey akıp gidecek. Acele etmeden daha sakin davranabiliriz. Sanki bir çift göz sizi seyrediyor. Neler olacak diye bekliyor. Fırsat vermeyin. Geç olsun güç olmasın diye bazı şeyleri erteleyebiliriz. Bir at başı çıkmış. Bu at başı da çok istediğiniz bir şeyin çok yakın bir zamanda ona kavuşacağınızı gösteriyor. Sürpriz bir şekilde hiç ummadığınız bir anda karşınıza çıkabilir ya da yaşayabilirsiniz. Kısmetlerle birlikte işle ilgili yeni iş arayanlarla alakalı sanki kısmet kapıda geliyor gibi. Artık sabrınız dolmuş olabilir ama yavaş yavaş sanki bazı sıkıntılar geride kalacak. Umarım her şey yolunda gider. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.